Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim toplantılarımızı hayırlara vesile kılsın inşallah. Geçen haftaki sunumumuzda adil ilmi düzenin genel esaslarını anlatmaya başlamıştık. Kısaca şunları söylemiştik. Adil ilmi düzenin adil ahlaki, iktisadi, siyasi, hukuki düzenlerin görev alanlarına müdahil olmadan bu düzenler ile uyum içinde çalışma esası vardır. Adil ilmi düzenin en önemli görevi doğruyu göstermektir. İlmi grupların, mezhep, ekol ve üniversitelerin sorumluları bucak, il ve devlet kademelerinde yasama kuvveti olarak ihtiyaçların nasıl giderileceğinin belirlenmesi hususunda en doğru yol ve yöntemi göstererek kanun, standart ve kuralların koyucusu görevini üstlenir. Hakkı korumak ilim işidir. Hak parmak sayısına göre ne belirlenebilir ne de korunabilir. Halbuki adil düzen hakkı üstün tutan düzendir. Hakkı ancak ilim insanları tanzim ederler. Bugünkü düzen yapısı bütünüyle yanlıştır. Yasama kuvvetinin ilim insanlarından oluşan bir kuvvet olması gereklidir. Dolayısıyla ilim insanının özerkliğinin ve düşüncelerinin serbestliğinin sağlanması önemlidir. Siyonizm düzende ilim insanı demek, kendi zulüm düzenlerini alkışlayacak insan demektir. Gerçek hak ve hürriyetlerin verilmediği yerde ilim geliştirilemez. Adil ilmi düzende zorlama yoktur. İkna yöntemini kullanmak esastır. Herkesin kendi eğitim kurumunu, özerk ve bağımsız bir eğitim anlayışına sahip olan kendi ekolünü, okulunu, üniversitesini seçme hakkı vardır. Eğitim sistemi ücretsiz olarak organize edilerek herkese fırsat eşitliğini temin eder. Kontrol altında tutulan bir eğitim düzeniyle ilerlemenin de imkanı yoktur. Gerçeğin aranması için bütün yolların serbest olması gerekir. Maalesef günümüzde mevcut zulüm düzenlerinin yürütülebilmesi adına buna engel olunmaktadır. Dördüncüsü, adil ilmi düzen diğer düzenlerin yani inanç, ahlaki, iktisadi ve siyasi hukuki düzenlerin müdahalelerinden korunmuştur. Adil ilmi düzende plan ve projelere onay, kanun ve standartların belirlenmesi, sermayenin, siyasi güçlerin ve inanç gruplarının tesirine göre değil, sadece doğru olanın tespit edilmesine dayalıdır. Adil ilmi düzen teminatlı ehliyet sistemine göre çalışır. Böylece mağdur olan korunmuş olur. Bilgisizlikten Bilgisizlikten veya yanlış bilgi bakımından ne türlü zarar verilmiş olursa olsun, zarar veren kişiye teminatlı ehliyet belgesini, diplomayı veren ekol, okul ve üniversite bu zarardan sorumlu tutulur. Dolayısıyla insanlığın bundan sonra ihtiyacı olan dönem teminatlı ehliyet dönemi olmalıdır. Verilen diploma teminatlı olacağı için bu diplomayı veren de dikkatli verecektir, alan da dikkatli kullanacaktır ve böylece haklar korunacak, mağduriyetler önlenecektir. Evet, özet halinde tekrarladığımız bu genel esasları bir önceki seminerimizde mevcut ilmi düzendeki sorunları ile karşılaştırmalı olarak anlatmıştık. Adil ilmi düzenin genel esaslarına Erbakan hocamızın Adil Düzen kitapçığını baz alarak devam edecek olursak şu esasları görürüz. Öncelikli olarak ekonomik ve ilmi dönem süreçlerinin birlikte verildiği bu tabloya baktığımız zaman ekonomide üretim açısından toplayıcılık, avcılık, çobanlık, çiftçilik, işçilik dönemi şeklinde günümüze kadar devam eden süreçlerin ardından yeni dönem ekonomik düzende ortaklık dönemi, ilmi düzende doğruya erişim hususunda ehliyetin olmadığı görenek, icazetin verildiği tedris, ekollerin oluştuğu tartışma, diplomaların verildiği deney dönemi şeklinde günümüze kadar devam eden süreçlerin ardından yeni dönem ilmi düzende teminatlı ehliyetin verildiği sistematik dönem olacaktır. Dolayısıyla 6. temel esasımız adil ilmi düzenin ilmi dağınıklık ve israfı önlemek için sistematik çalışmayı esas alan bir düzen olduğudur. Mevcut ilmi düzen ile ilgili en önemli sorunlardan birkaçı da sistematik sistem uygulanmadığı için ilmi dağınıklık ve israfın olmasıdır. Mefhum kargaşasının yaşanmasıdır. İlmi terimler noktasında bir belirsizliğin, tam olarak karşılığını verememenin sıkıntısının yaşanıyor olmasıdır. Araştırma mevzularının keyfi ve hayattan kopuk olmasıdır. Üniversite mezunlarının ilmi gelişmelerden ilgisini kesmiş olması, yenilenemiyor olmasıdır. Halbuki mezun olmak ile iş bitmez, adil ilmi düzende eğitimin mezara kadar devam etmesi gerektiğine yönelik düzenlemeler mevcuttur. Süreklilik ve yenilenebilme esası vardır.
İlmi dağınıklık ve israfı önlemek hususunda adil ilmi düzenin en önemli yöntemi sistematik bir sistem uygulayacak olmasıdır. İlim bütün insanların müşterek malıdır. Adil ilmi düzenin en önemli kavramlarından biri sistematik olmasıdır. Yani araştırmaların koordine edilmesidir. Herkes bir bütünün parçasını alacak ve o konu hakkında araştırma yapacaktır. Araştırma hususunda böylece israf önlenmiş olacaktır. Hep beraber araştırmaların koordine edilerek yapılması sağlanacaktır. Yani ilmi düzende sistematik döneme geçilerek ilmi çalışmaların sadece ülke çapında değil, dünya çapında organize edilmesi sağlanmış olacaktır. Ayrı ayrı birbirinden bağımsız perakende araştırmaların yapılmaması için ilk etapta İslam ülkeleri arasında araştırmaların koordine edilmesi sağlanmalıdır. Herkes bir bütünün parçasından üzerine düşen kısım ile ilgili araştırmalar yapmalıdır. İşte adil ilmi düzende el birliği ile araştırmalar yapılacak ve herkes bu araştırmalardan istifade edecektir. Araştırmalar temel araştırmalar olacaktır. Sistematiğin öbür manası araştırmaların analoji metodu ile yapılmasıdır. Analoji demek bir deneyin hangi deney ortamında yapılması kolay ise o ortamın tercih edilmesidir. Diğer ilimlerin de bu deney sonuçlarından faydalanması demektir. Bugün matematikte de diğer tabi ilimlerde de bir analoji metodu vardır. Ama ayrı ayrı çalışmalar şeklinde israf yapılarak uygulanmaktadır. Bütün ilimlerin tamamı bu analojiden faydalanmamaktadır. Halbuki bir elektrik problemi, bir mekanik probleminin, bir kimyasal problem, başka bir fizik probleminin benzeri olduğundan, mesela bir ses ile ilgili problemi su hidrolik vasıtasıyla çözebiliriz. Bir elektrik problemini bir ses vasıtasıyla çözebiliriz. Deneyi hangisinde yapmamız kolay ise o araştırmayı orada yapabiliriz. Diğer ilimlerin de bu araştırma sonuçlarından faydalanmasını sağlayarak tekrarlı deney yapmaya ihtiyaç duymadan problemleri çözebiliriz. Çünkü olayların denklemleri, diferansiyel denklemleri birbirinin benzeridir. Onun için işte araştırmalar analoji metodu ile yapılmalıdır. Yani temel araştırmalar yapılmalıdır. Sosyal bilimler de bugün bu analojinin içerisine katılmaktadır ve katılabilir.
Ondan dolayı insanlık ayrı ayrı perakende araştırmalar yapmamalı, analoji geliştirmeli. Yeni bir yerde, yani bir yerde bir çözüm geliştirdi mi, sosyolojide, fizikte, kimyada, elektrikte, ses ilmi de o çözümden istifade etmelidir. Sistematik araştırmadan maksadımız budur. İnsanların ilmi rasyonalize etmeleri gerekmektedir. Böyle bir noktadayız. Önümüzdeki dönemin temel özelliği bu olacaktır ve olmalıdır. İlim bakımından sistematik düzene geçilecek ve böylece bütün insanlık el birliğiyle araştırma yapacak ve araştırmalar analojiden istifade edilmek suretiyle temel araştırma sahasında geliştirilecektir. Adil ilmi düzende ilim rasyonalize edilecektir dedik. Çünkü bir ilim ne kadar matematik ise o kadar ilimdir. Ne kadar semboller ile ifade edilebiliyorsa o kadar ilimdir. Yani biz bir problemi semboller ile düşünecek olursak bütün problemlerin birbirine aynı ve benzer olduğunu görürüz ve sorunları daha kolay ve israfsız çözebiliriz. Bugün bütün ilimler ayrı ayrı çalışılıyor. Sosyoloji başka, biyoloji başka, fizik başka, kimya başka çalışılıyor. Biz bütün problemleri semboller ile düşünecek olursak ki İslam bunu getirmiştir. Semboller ile düşünmeyi öğretmiştir. Cebir demek bu demektir. Evet, biz semboller ile düşünecek olursak bir alanda deneyi ya da araştırmayı yapar, diğer alanda bu sonuçları kullanabiliriz. İlmi çalışmalarda sistematik döneme geçilebilmesi, ilmi karışıklığın, ilmi sahada yapılan bütün israfların önlenebilmesi için araştırmaların birlikte yürütülmesini sağlayacak uluslararası bir ilim politikasının oluşturulması gerekir. Bu sebeple bu yeni ilmi çalışma döneminin özelliği olarak Yeni Adil Dünya Kültür İşbirliği Teşkilatı'nın hakiki ilmi araştırmaların önünü açmak için dünya çapında bir işbirliği organizasyonunu kurması öncelikli olmalıdır. Mevcut ilmi düzen gerçekler ortaya çıkmasın diye yapılan temel araştırmaların üzerine örtmektedir. Araştırma gücü çok kıymetli bir güçtür ve bu sebeple egemen otoriteler bu gücü kendi kontrolleri altında bulundurmak istemektedir. Yedincisi, adil ilmi düzenin bir diğer temel esası ilmin gizlenmesinin önlenmesi için bir patent vakfının kurulmasıdır.
Yani keşfedene hakkı verilmeli ama ilimden herkes istifade etmelidir. İlim insanlığın ortak malı olduğu için ilmi verilerin gizlenmemesi, yapılan deney ve araştırma verilerinin herkesin istifadesine sunulması için bir patent vakfının kurulması gerekmektedir. Çünkü ilim insanlığın ortak değeridir. İlmi değerlerde, kazanımlarda, nimetlerde her, her insan hak sahibidir. Mesela bir fabrika diğer fabrikaların belki beşte biri maliyette çok daha ucuza mal üretebilecek bir teknik geliştirdiği zaman gereksiz olarak malzemenin israf edilmemesi için devletin kurduğu patent vakfı ile bu tekniği bulan desteklenir, ona hakkı ödenir ama buluş herkesin istifadesine sunulur, herkese tanıtılır. Firmalarca gizli tutulması engellenir. Kim alıp kullanmak istiyor ise alıp kullanır. Neden? Çünkü herkesin istifade etmesi gereken ilmin gizlenmesi, israf edilmesi haramdır da onun için. Adil düzen herkesin iyiliğini isteyen bir düzendir de onun için buluşların gizli tutulması insanlık ile bağdaşmaz da onun için insanların faydasına olabilecek verilerin gizlenmesi yanlış ve zalimce bir düşüncedir de onun için. Bu gizlemeyi Siyonizm ve uşakları yapıyor, materyalistler yapıyor, insanları sömürmek için. Evet, büyük firmalar milyarlarca dolarlık ciro yapıyor. O ciro içinde Ar-Ge'ye araştırmaya en büyük payı kendisi verebiliyor. Mesela bir Shell kadar araştırmaya pay ayırma imkanı yok mevcut düzende temel araştırma yapmak isteyenlere. İşte bu araştırmalar ile teknolojik üstünlüğü elde ediyorlar ve sonra da bu teknolojiyle insanları ezip sömürüyorlar. Adil düzende ise insanın bildiğini başkasına öğretmesi temel prensiptir. Patent Vakfı bulanın hakkını öder. Ondan sonra bu buluş insanlığın ortak malı haline gelir. Bu buluştan herkes istifade edecek ki israf olmasın, ilim geliştirilmiş olsun, huzur, refah sağlanmış olsun. Mesela güneş enerjisini maksimum seviyede kullanma teknolojisi için devlet teknoloji üretenlerin patent haklarının devlet tarafından ödenmesini sağlayan bir patent vakfı kurar. Patent vakfı ile yarışmalar finanse edilir. Bu yarışmalarda lise ve üniversite öğrencilerine finansal ve teknolojik destek verilerek hayırda yarışın düsturu lafta kalmayarak uygulanmış olur. Böylece gençler ve yetişkinler sürekli teknoloji üretme noktasında motive edilerek insanların faydasına olan çalışmalar teşvik edilmiş olur.
Bugün teknoloji üreten birçok ülke, diğer ülkeleri yeni buluşların patentlerini çok pahalıya satarak para kazanmaktadır. Oysa İslam adalet ve barış nizamıdır. Adil düzen sadece Müslümanların değil, bütün insanların huzuru ve refahını güvence altına almak için vardır. Dolayısıyla her alanda yeni teknolojiler, yeni üretim araçları bulunurken bunların gizlenmemesi, çok büyük değerler ile satılmaması gerekmektedir. Dolayısıyla Patent Vakfı ile kim kullanmak istiyor ise gel kullan ve faydalan demek adil ilmi düzenin temel esasıdır. 8. Adil ilmi düzende diğer bir temel esasımız ilmi kaynakların geliştirilmesinin gerekliliği ile ilgili temel esastır. İlmin kaynakları noktasında bir araştırma yapılacak olursa ilmin üremesi ve tekamülünde nakli kaynakların payının akli kaynakların payından kat kat daha fazla olduğu görülecektir. Erbakan hocamızın söylemiyle önce bir defa şu suali sormaya mecburuz. Acaba hangi sebepten dolayı bütün insanlıkta ilim yavaş yavaş ilerlerken asr-ı saadetle birdenbire bugünkü manada hakiki ilim olmaya başlıyor? Bu başlayışın kaynağı, insanlığa bu hızı veren tılsım nedir? Bu sualin cevabını Kur'an-ı Kerim'den başka bir şeye bağlamak mümkün mü? İnsanların ilim sahasındaki bu büyük inkişaflarının tılsımı dünya ve ahiret mutluluğu getiren Kur'an-ı Kerim'den başka bir şey değildir. Burada İslami bilgi kaynaklarına dikkat çekerek hakikatin salt çıplak akılla ya da pozitif bilimin sunduğu imkanla bulunamayacağını ifade etme gayretinde olan hocamız, hakikate ulaşabilmek için vahyi bilgiye mutlaka müracaat edilmesi gerektiğini dile getirmektedir. Bugünün zaman ve şartlarının ihtiyaçlarına çözüm üretmek üzere içtihat edilmesi gerekliliğine vurgu yapmaktadır. Tetkikler gösteriyor ki bugünkü insan bilgisinin en aşağı %67'si, 60-70'ini Müslümanlar inkişaf ettirmişlerdir diyen hocamız, adil ilmi düzen konferansları ile Müslümanları motive etmeye çalışmıştır. Müslüman alimlerin ilimde çığ açmasına vesile olan çalışmalarından daha sonraki sunumlarımızda bahsedeceğiz inşallah. İşte bu inkişafa etki eden temel İslam kaynağımız Ele alınarak mevcut günümüzün çıkmazları, sistemsel sorunları ile ilgili içtihatlar yapılmalıdır. Böylece içtihatlar ile mevcut akli kaynaklarımızı geliştirmek, mefhum açısından artık ileri gidemiyoruz diyen ilmi de bu çıkmazlarından kurtarmak temel esas olmalıdır. Dolayısıyla içtihat kapısı her zaman açıktır ve açık olmak zorundadır. İşte adil düzen içtihat ile ilmi kaynakların zenginleştirildiği, geliştirildiği bir dönem olacaktır. Mefhum ve kavram karmaşasına giren bugünkü ilimin önünü Kur'an'dan yeniden içtihat edecek olan alimler açacaklardır. Evet, bugünkü sunumumuz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Rabbim sunumumuzu hayırlara vesile kılsın inşallah. Şimdi katılımcılara söz hakkı vermek istiyorum. Teşekkürler. Yaşar Bey.
İyi akşamlar herkese. Allah razı olsun. Gayet iyiydi. Kur'an merkezli bir sunum oldu. Kur'an'ın kitleler tarafından benimsetilerek her gün düzenli bir şekilde okunması sonucunda ancak böyle bir şey mümkün olur diye düşünüyorum. Güzeldi. Devamını temenni ediyorum inşallah. Allah daha iyisini nasip etsin.
Amin. Çok teşekkür ederim. Hatice Hanım.
Hilal Hanım, ağzınıza, gönlünüze, emeğinize, kaleminize sağlık. Maalesef çok geç hani katıldım. Ama hep zaten aklımda olan bir şeydir. Hani ilim Allah'ın hani Çin'de de olsa gidiniz alınız diyen bir peygamber var. Hani ilmi birileri kendi uhdesine alanlar, hatta bunu parayla alıp satanlar, bazılarından esirgeyenler, bunun ticaretinin olmayacağı bir hayat olması gerektiğini düşünüyorum ama bunun sistemleştirilmesi ve kabul edilmesi gerekiyor ve şu andaki olan sisteme de dur denmesi gerekiyor. İnşallah Allah gayretleri boş çıkarmasın.
Amin inşallah.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Ayşe Hanım.
Emeğine sağlık. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Hasan Bey.
Teşekkür ediyorum Hilal Hanım. Ben de biraz geç katıldım. Birkaç haftadır katılamıyordum. İnşallah bundan sonraki haftalarda vaktinde katılmaya çalışacağım.
İnşallah teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Reşat Hocam.
Selamun Aleyküm. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı dersler. Şimdi hayat dört alandan, insanın dört melekesinden oluşuyor. Önce melekeleri sayalım. His, fikir, irade, ünsiyet. Bunların kurumsallaşması din, ilim, iktisat, idare yani siyaset. Şimdi insanlar dini, iktisadi ve idari, siyasi alanlarda Gelişmiş durumdalar. En azından Milli Görüş Hareketi Erbakan hocamızın önderliğinde geldiği seviye önemli bir seviye. 50-60 yıldır. Yarım yüzyılı da aştı bu çalışmalar. Şimdi dini, iktisadi ve siyasi alanda gelişmeler sağlandı. Fakat ilmi alanda hem ülkemizde hem İslam aleminde hem insanlıkta çok büyük eksiklikler var. Siz de bu ilmi adil düzeni anlatıyorsunuz hem geçen hafta hem bu hafta. O kadar önemli ki bu. Şöyle önemli, bir ayetle başlayayım. Estağfirullah. Hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemune. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Bir hadisi şerifle devam edelim. Talebul ilmi feridatun ala kulli muslimin ve muslimetin tabii aynı zamanda. Yani ilim talep etmek her kadın erkek her Müslümanın üzerine farzdır. Fakat bu farziyet yerine getirilemiyor. Çünkü ilim bugünkü sömürü sistemin yerine geçecek alim düzen alternatifinin ilmi yok insanlarda. Üniversitelerde, okullarda okutulmuyor. Fahri olarak bu çalışmaları yürütmesi gereken cemaatler, topluluklar, dernekler, vakıflar da bu çalışmaları önemsemiyorlar. Şimdi en önemli şeyi söyleyeceğim. Bugün bizim çalışmaları özetleyen bir mesaj yazdım. Makalemin altına koydum bunu. Bir cümleyle mesele şöyle. Bu ilmi çalışmaların veya adil düzen çalışmalarının bir bütün olarak var olan faizli sömürü sisteminin alternatifini oluşturmak üzere adil düzen, ilmi genel olarak adil düzen ama özel, evet özel olarak ilmi adil düzen çalışmalarının yapılması farz-ı ayın, vurgulayarak altını çizerek söylüyorum. Büyük puntolarla söylüyorum, haykırarak söylüyorum. Adil ilmi düzen özellikle ve genel olarak adil düzen çalışmalarının yapılması farz-ı ayın. Bu hem bütün Müslümanların hem işte Türkiye'deki insanların hem İslam alemindeki insanların hem de bütün insanlığın yapması gereken bir çalışma. Bizim dışımızda Türkiye'de bu çalışmayı yapan yok maalesef. Bildiğim kadarıyla ben doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde insanlık aleminde de yapılan böyle bir çalışma yok. Dolayısıyla biz hem İslam aleminin hem insanlığın hem ülkemizdeki insanların üzerine farz-ı ayın olan çalışmayı yapıyoruz. Dolayısıyla onların üzerindeki bu farziyeti kısmen başarılıysak ki inşallah öyleyiz, ben öyle ümit ediyorum.
kaldırmış oluyoruz. O kadar önemli ki bu yaptığımız çalışmalar başka hiçbir değerle, dünyadaki hiçbir değerle ölçülemez. Çünkü milenyumun, yani 3. bin yılın başlarındayız. 22. yılındayız. Bu milenyumun insanlık İslam barış medeniyeti haline gelmesi için bu çalışmaları malum 5000 yıl önce Nuh Aleyhisselam, 4000 yıl önce İbrahim Aleyhisselam, 3000 yıl önce Musa Aleyhisselam, 2000 yıl önce İsa Aleyhisselam ve son olarak son peygamber, yani Ulul Azm, bu 5 peygamberin her biri medeniyet kurucusu peygamberler ve bu anlatılan aynı zamanda peygamberler sistemi silsilesinin devamı ama peygamberlerin varisleri kim? Alimler. İşte din adamları var, ekonomi vesaire ilimleri var, siyaset adamları var ama ilim adamları yok. Bu ilim adamlarını insanlığın yetiştirmesi, adil düzenin dini, ilmi, iktisadi, siyasi boyutlarıyla ama özellikle ilmi adil düzen oluşturulması gerekiyor. Allah bu çalışmaları kemale erdirsin, tamama erdirsin bir an önce hem bütün olarak adil düzen hem özel olarak ilmi adil düzen kurulsun ve insanlık adeta sosyal tufan seviyesindeki sorunların çözümü için yapılması gerekenleri yapsın. Bunlar da adım adım bizim yaptığımız çalışmalarla inşallah neşv-i nema bulacak ve vakti gelince olacak inşallah. Teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık. Gayretinizi Allah artırsın ve tamamına erdirsin. Herkese hayırlı akşamlar diliyor. Daha nice faydalı çalışmalarda buluşmak üzere inşallah.
Amin.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim değerli bilgileriniz için.
Amin.
Allah razı olsun. Ben toplantıyı bitiriyorum. Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler olsun herkese.